Demediniz. Ne bileyim? Çok aptalım. Ben denerken unutmuşum. Özür dilerim. Olur kusura bakmayın. Ha, olur öyle şeyler ya. Hadi sen. Kadın inanmadı. Rezil oldu. Ya takma kafana hadi. Sihan sarıysaydı da bir sinemaya gitseydik. Dertleşmek ister misin? Dertleşmek istediğimi nereden çıkardın? O zaman beni dinlersin. Neredesin? Tekneye taşındım. Bir süre burada yaşayacağım. Aa niye? Gel de anlatayım. Bir şeyler yeriz. Şansımız olursa yıldızları izleriz birlikte. Tamam geliyorum. Harika. Sizin kıyıya yanaşıyorum o zaman birazdan. Tamam oldu görüşürüz. Kimdi o? Nereye geliyorum dedim? Barış tekneye çağırıyor. Ya. Bu da fazla oldu yani. Zırt pırt niye oraya çağırıyor ki. Sen de yani maşallah teklifi çekiletmiyorsun ha. E gitmeyeyim mi? Hayır canım git git de. Yani canının acısını bastırmak için bu adamı kullanma. Yani sadece Barış için söylemiyorum. Kim olursa olsun. Yani sen kafanı boşaltmadan, içindekini söküp atmadan... ...ne istediğini bilmeden... ...yani başka bir hayata yürüyüp gitme yavrum. Yani çünkü her iki tarafta eksik kalır. Yani karşındakine de çok büyük haksızlık olur. Anne Barış benim sevgilim değil. ...onunla bir hayata yürüyecek falan da değilim. Ama o hoşlanıyor senden yani, belli. Ben de onun bana ilgisinden hoşlanıyorum. Ama bilmediğim bir şey var, Barış beni kullanıyor. Yani tam da senin dediğin gibi, ben... ...onun acısını hafifletmek için sürekli yanında istediği bir şeyim. Kimse kimseye haksızlık etmiyor yani. Şartları eşit, merak etme. Diyorsun. E öyle. O zaman sen kendini kolla. Acı çektirme kendine, emin Cemre. Yok Barışmış, bilmem neymiş, bunlar beni ilgilendirmiyor ki. Ben seni bilirim bir tek. Sen iyi ol, mutlu ol isterim. Benim bir tanecik kızım var, başka kimse yok ki. Şu. Yürü git, o benim lafım <laughs> bir kere. <laughs> Maskara. O. Hadi giyin. Şu gözlerin altına da kapatıcı mapatıcı bir şey sür. Baksana, panda gibi olmuşsun.